Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Yeşil yapraklı bitkiler arasında belki de en önemlilerinden olan ceviz yaprağı, içerdiği zengin besinler ve aktif bileşenler sayesinde vücut için önemli katkılar sağlıyor. Antioksidan özelliği ve iltihap önleyici etkileri sayesinde vücudu toksinlerden arındırıyor. Metabolizmayı da hızlandıran ceviz yaprağı bu sayede kilo vermek isteyenlere destek oluyor. Ceviz yaprağı sindirim sorunları için de oldukça faydalıdır. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Güçlü antioksidanlar içerir ve vücutta hücresel hasarı azaltabilir. Bu durum kanser gibi diğer birçok hastalığın riskini engellemede önemlidir. Bağışıklığı güçlendirir. Yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Romatizmal hastalıklarda olumlu etkileri bulunmaktadır. Boğaz ağrısını hafifletir. Boğaz bölgesindeki enfeksiyonların daha hızlı geçmesine destek olur. Diş ve diş eti iltihaplanmalarının daha hızlı iyileşmesini sağlar. Ayrıca stresle mücadelede yardımcı olabilecek özelliklere sahip olan ceviz yaprağı, stresin vücuda verdiği zararları azaltıp zihinsel olarak daha dengeli ve sakin olmamızı da sağlayabilir. Yapılan araştırmalara göre ceviz yaprağı ekstresinin insülin direncini azaltabileceğini ve kan şekerini kontrol altında tutabileceğini göstermektedir. Peki ceviz yaprağını bu faydalarından yararlanmak için ne yapmalıyız derseniz, en çok tercih edilen seçenek ceviz yaprağını çay olarak tüketmektir. Taze yapraklarını salatalara ilave ederek çiğ olarak tüketebiliriz. Bu şekilde tüketmek istemeyenler için ise tablet ve sıvı formda bulunan ceviz yaprağı ekstresi de kullanım şekillerinden biridir. Ceviz yaprağı saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur ve saçların parlamasını sağlar. Saç için hazır ceviz yaprağı ekstresini saç derinize masaj yaparak uygulayıp birkaç saat bekletin. Ardından saçınızı durulayıp normal şekilde kurulayın. Düzenli kullanıldığında saç derisini besleyerek kepek ve kaşıntı gibi sorunların önlenmesine de yardımcı olmaktadır.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.